Gitme demem artık. Giden bilmez neyi bıraktığını. Ben kaldığım yerden hep eksik yaşadım seni. Ne gidişin tam oldu, ne yokluğun eksildi içimden. Bir sen vardın bana ağır gelen, bir de sensizlik. Ben seni hep içimde tuttum. Hiç düşürmedim. Ama sen elimden tutmadın. Bunu da bildim. Şimdi ne bir sitem, ne de bir çağrı. Sadece yorgunum. Yaralıyım ama sessizliği öğrendim. Kalbimde hala bir yerin var. Ama artık adını anmam. Sesini duymam. Ve bak, artık seni ağlamam. O kadar. O kadar. O kadar.